Efendim iki bin yirmi üçün bitmesine son dört ay kaldı. Bu yılın yatırım yıldızı Borsa İstanbul, özellikle halka arzlara rağbet oldukça fazla. Peki yatırımcılar nelere dikkat etmeli? Borsayı en çok kimler tercih ediyor? Detayları ekonomist Muhammet Bayram C N N Türk'e değerlendirdi.
Ağustos ayında reel getiri olarak ne altın ne döviz e, borsada en fazla yatırım aracı olarak görülüyor, görülüyor. En fazla kazandıran yer borsa.
Son günlerde Borsa İstanbul'a rağbet artıyor. Halka arz furyası her geçen gün yeni yatırımcıları karşılıyor.
Halka arzda ve borsada win-win durumu, kazan kazan durumu mevcut. Hem halka arz edilen firmalar nezdinde hem de yatırımcı nezdinde kazanma durumu söz konusu.
Peki bu kadar popüler bir yatırım aracı olmasındaki etken ne?
Şu anda vatandaşların bizzat eliyle ulaşabildiği, bizzat gidebildiği şirketler halka arz olmaya başladı. Ee, tırnak içerisinde tabela şirketleri vardı, büyük holdingler vardı. Vatandaşlar onlara tam olarak ulaşamıyordu. Şu anda ama markete gittiğinde market raflarında gördüğü ya da yol üzerinden geçerken perakende mağazasını gördüğü şirketler borsa halka arz olmaya başladı. Bu da aslında vatandaş şöyle bir algı var. Ben aslında reel bir şeye ortak oluyorum. Yani şirkete ortak oluyorum algısı var.
Uzmanlar yeni yatırımcıların şirketler hakkında araştırma yapmaları gerektiğine dikkat çekiyor.
Bu para geldi. Bu para geldiğinde şirket bu parayı nereye yatıracak? Sermaye ilave yapacaksa hangi yatırımlar yapacak? İhracatı az mı? İhracat artırılacak mı? Yeşil enerji var mı? Karbon ayak izi kapsamında nasıl değerlendirebilir? Ya da ne kadar katma değerli üretim yapabiliyor? Teknoloji şirketi mi? Savunma şirketi mi? Bankacılık alanında bir şirket mi? Bunları etmek gerekiyor.